Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar bildiğiniz üzere yeni dev eFootball parası çekilişimiz başlamıştır. Çekilişimizde arkadaşlar iki kardeşimize iki bin yüz otuz eFootball parası satın alacağım. Yani arkadaşlar toplamda dört bin iki yüz altmış eFootball parası satın alacağım. Çekilişimiz otuz Ocak tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır arkadaşlar. Katılmak için kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinizden merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Konami'nin efsane bir kampanyasıyla beraber dediğim gibi karşınızdayım. Bu arada arkadaşlar facecam'imde biraz e, görüntüm farkındayım. E, bulanık geliyor. O arkadaşlar kameramın lens, lensinden dolayı lensinde arkadaşlar bir bulanıklık olmuş. Onun için e, bu bulanıklığın farkındayım. En kısa sürede arkadaşlar e, gidermeye, sorunu çözmeye çalışacağım. Bunun için de kusura bakmayın, hepinizden özür dilerim. Öncelikle arkadaşlar bildiğiniz üzere eFootball e, mağazasına yeni oyuncuların gelmesini bekliyoruz ve oyuna bir güncellemenin gelmesini bekliyoruz. Kış güncellemesinin gelmesini bekliyoruz. Bu kış güncellemesiyle beraber de oyuna yeni epik oyuncuların gelmesini bekliyoruz. Ama bu yeni epik oyuncuların arkadaşlar tabii ki de Konami'nin ortaklık anlaşmasını yaptığı takımlardan gelmesini bekliyoruz. Mesela Santos takımı gibi Brezilya'nın en iyi takımlarından birisi olan ve Brezilya'daki arkadaşlar, daha doğrusu Brezilyalı olup da en iyi oyuncuların da oynadığı takım bunlar arkadaşlar. Neymar gibi, Pele gibi efsane isimlerin gelmesini bekliyoruz. Şimdi Santos takımında Neymar gibi isim oynamış ve Pele gibi efsane isim oynamış ve Pele arkadaşlar bildiğiniz üzere on sekiz sene ee, Santos takımında performans sergilemiş. Şimdi arkadaşlar Konami'nin de bundan P E S iki bin yirmi bir zamanındayken bir açıklaması oldu. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılları arasında bu ortaklık anlaşmasını yaptığım takımları daha çok ön planda göreceksiniz dedi. Ve o zamanlar bu takımlardan bir kampanya getirmedim. Sadece getirdiği kampanyalar Barcelona gibi, Bayern Münih gibi başlı kampanyalar getirdi. Ama Napoli gibi, Santos gibi ee, bu takımlardan getirmedi. Şimdi Santos neden önemli? Napoli neden önemli? Napoli'de arkadaşlar Maradona gibi efsanesi var. Santos'ta da bildiğiniz üzere Pele var. Ki Pele, yani Maradona şu an oyunda ama Pele oyunda değil. Şimdi FIFA'da var, P E S'e gelir mi? Öncelikle arkadaşlar bu sorunuzu cevaplayayım.
Bildiğiniz üzere geçtiğimiz yıllardayken Beckham sadece P E S'te vardı ama sonradan FIFA'ya eklendi. Ondan sonra bir bildirim çıktı. Acaba Beckham oyundan, yani P E S'te silinecek mi? Öyle bir şey olmadı arkadaşlar. Yani FIFA'da olan P E S'te de olabilir, P E S'te olan FIFA'da da olabilir. Aynı oyuncular olabilir. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere e, bir giriş kampanyasıyla da beraber Konami'nin karşımıza gelmesini bekliyoruz güncellemede. Şimdi güncelleme nasıl olur? Nasıl işler? Bu süreç nasıl ilerler? Öncelikle arkadaşlar kış güncellemesi zaten P E S zamanındayken e, Ocak, Şubat arasında gelirdi. Ve bu kış güncellemesiyle beraber çoğu oyuncuda derecelerinde yükselme veyahut da düşüşlük olurdu. Ki bunlarla da beraber sezon iki başlardı. Mesela neler olurdu? Bildiğiniz üzere arkadaşlar yeni oyuncular gelirdi. Ve yeni oyuncularla beraber yeni epik oyuncular oyuna eklenirdi. Yani bir bakıma girerdi oyun. Şimdi arkadaşlar oyun bir bakıma girmesini bekliyoruz açıkçası. Oyun bakıma girdiğinde de oyunda artık görmediğimiz isimlerin, oyundan silinmiş ve oyunda bir iki yıl gelmeyen isimlerin gelmesini bekliyoruz. Ve bu oyuncuların da eFootball mağazasına eklenmesi yüzde doksan yüzde doksan beş olasılığında ilerliyor. Ama tabii ki de eFootball parasıyla alabileceğimiz, şu an ekranlarınızda da yıldız isim Pele'yi görüyorsunuz. Yani demek istediğim eFootball e, mağazasına eklenir ama eFootball puanıyla beraber e, yüksek bir miktara da satın alma olasılığı var tabii ki de. Pele arkadaşlar oyuna gelmesi artık garantileşti gibi bir şey. Çünkü dediğim gibi Santos takımıyla, yani on sekiz senelik, yani Pele ile bir ortaklık anlaşmasına gerek yok. Santos takımıyla bir ortaklık anlaşması var Konami'nin. Ki Santos takımına göre de getirebilir Pele'yi. Ee, Adriano oyundan silindi. Çoğu isim oyunda eklendi, silindi. Mesela Ronaldo silinecek mi diye bir bildirim yapmıştık. Şu an Ronaldo silinmedi ki silinmesinin, yani silinmemesinin bir sebebi de arkadaşlar Konami'nin Ronaldo ile bir ortaklık anlaşmasının olması. Ee, tamam oyunda e, ortaklık anlaşması olmadığı bir takıma transfer olabilir ama sadece ne oldu? Kulübü yok olarak oyuna işlendi ama hala oyunda devam ediyor. Ama peki şöyle bir durum var. Kampanyalarda gelir mi? Haftanın takımında gelir mi? Kulüp Selection top açılımlarında gittiği, transfer olduğu ülke, yani Manchester United'la bir ortaklık anlaşması vardı. Kulüp Selection top açılımlarında daha çok geliyordu. Playoff Week'lerde haftanın takımında geliyordu ama eskisi gibi Ronaldo'yu bu kadar çok aktif göreceğimizi düşünmüyorum açıkçası. Ee, ama tabii ki de bu benim görüşüm. Sizlerin görüşleriniz farklı olabilir. Sizce gelebilir mi? Çok iyi bir performans sergilemesi lazım ki yılların vermiş olduğu birikim ve yılların vermiş olduğu Ronaldo Vallahi tüm dünyanın tanıdığı Cristiano Ronaldo, yani ismiyle bile gelebilir arkadaşlar. Ee, ama dediğim gibi Manchester United zamanlarındaki gibi Konami daha çok ön planda getirileceğini düşünmüyorum. Kampanyalarda falan ortaklık anlaşması olduğu için gelebilir ama öne çıkan oyuncularda falan pek fazla eskisi gibi geleceğini düşünüyorum. Hatta tabii ki de bu benim görüşüm. Sizlerin görüşleriniz farklı olabilir. Ee, yorumlar kısmında da görüşlerinizi lütfen belirtin. Elimden geldiği kadarıyla cevap vermeye çalışıyorum. Gözümden kaçırdığım yorumlar varsa da şimdiden özür dilerim. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz üzere yeni dev eFootball parası çekilişimiz de devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize iki bin yüz otuz eFootball parası, yani toplamda dört bin iki yüz altmış eFootball parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar otuz Ocak tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Katılmak için de kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Yani bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz çekilişlerimizde de. Ee, bunu da belirtmek istedim atlayanlar için. Evet arkadaşlar, bilgilendirmemiz de bu şekildeydi. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuza like atarak ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak bizlere en büyük desteği vermiş olursunuz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.